Merhaba arkadaşlar, Annem ve Ben kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere el açması baklava tarifi vereceğim. Ben de hayatımda ilk defa baklava açtım. Malzeme listesini tanıyarak işe başlayalım. Genişçe bir kabın içine yağı, suyu, yumurtayı, tuzu ve sirkeyi ilave edelim. Kabın içine aldığımız bütün malzemeleri şöyle güzelce bir karıştıralım. Bu aşamada unu ve kabartma tozunu yavaş yavaş ilave edelim. Arkadaşlar ben e, unun yarısını ve kabartma tozunun tamamını ilave ettim ilk etapta. Sonra kalan diğer unu da azar azar hamurun durumuna göre ilave ettim. Böyle tarifleri yaparken unu azar azar ilave etmenin faydası var. Çünkü her un farklılık gösterebiliyor. Yumurtanın büyüklüğü küçüklüğü farklılık gösterebiliyor. Kabın içinde toparlamaya başladığım hamurumu artık tezgah üzerine alıp güzelce yoğurmaya devam ediyorum. Tezgahın üzerinde güzelce yoğurmaya özen gösteriyorum. Bakalım benim de ilk baklava yapma deneyimim. Bakalım nasıl olacak. Hamuru tezgahın üzerine aldıktan sonra beş dakikada bu şekilde yoğurmaya devam ettim arkadaşlar. Edindiğim bilgiye göre ne sert ne çok yumuşak, ele yapışmayan bir hamur olacakmış. Öyle yapmaya özen gösterdim. Ben hamurumu mutfak terazisinde tarttım. on iki eşit parçaya bölebilmek için. Mutfak teraziniz yoksa siz göz kararı on iki eşit parçaya bölebilirsiniz. Yaptığım bezelerin üzerine streç filmle güzelce hava almayacak bir şekilde örttüm, üzerleri kurumasın diye. Bezelerimi bu şekilde bir saat dinlenmeye bırakıyorum. İsterseniz bu arada biz de şerbeti yapmaya başlayalım. Tencerenin içine beş bardak şekeri, beş bardak su ilave ediyorum. Yarım limonun suyunu sıkıp kabuğuyla beraber tencereye bırakıyorum. Şerbetimiz kaynamaya başladıktan sonra yirmi dakika daha böyle kısık ateşte kaynamaya devam edecek. Ve koyulaşmaya başlayınca altını kapatıp soğumaya bırakacağım. Bir saat dinlenen hamurdan bir tanesini alıp açmaya başlayalım.
Ben mısır nişastası kullandım. Mısır nişastası e, baklava hamurunu açmak için daha uygunmuş. Önce dairesel hareketlerle hamurumu biraz büyütmeye çalışıyorum. İtiraf etmeliyim, e, göründüğü kadar kolay değilmiş. Biraz zorlandım ilk açtığım baklava hamuru olduğu için. Ama e, zamanla daha iyi yapacağımı düşünüyorum. Ortadan bastırarak kenarlarına doğru çekiştir, e, çekiştiriyorum ve büyütmeye çalışıyorum. Hamuru açabildiğim kadar açmaya çalıştım ve dört tane bezeyi aynı şekilde açıp bir temiz bezin üzerinde dinlenmeye bıraktım. Hamuru açarken nişastasının tamamen gittiğinden emin olmak gerekiyor arkadaşlar. Nişastalı iyi olmuyor. Açtığım dört tane baklava yufkasını üst üste koyup tepsi büyüklüğünde kesiyorum arkadaşlar. Oradan çıkan yuvarlak bölümün iki tanesini alta, iki tanesini de üste gelecek şekilde sereceğim arkadaşlar. Ee, kenar kısımları da ara katlara atacağım. Tepsiye yerleştirmeye başladım. Ee, bir e, yufka bir yağ şeklinde diziyorum. Arkadaşlar içine kattığım yağın videosunu çekmeyi unutmuşum. Ama tereyağını eritip süzüyorsunuz. Sadece sıvı yağ ilave ediyorsunuz. Başka bir şey yok. Altına serdim. İki tam yufkanın üzerine artık aralarına da kenar kısımlarını yerleştiriyorum. Aralarına yağ sürmüyoruz arkadaşlar. Sadece yağı çırpıştırıyoruz. Gerçek baklava ustaları küçük bir süpürge gibi bir şeyle serpiyorlar yağı. Ben bu fırçayı buldum markette. Olabileceğini düşünerek onu aldım. Kenarlar bitti. Şimdi orta yuvarlak bölümü koydum. İkinci yufkayı da koyduktan sonra üzerine cevizi yarısını eşit bir şekilde yayıyorum.
Ben cevizi iri bir şekilde çektim. Çok toz haline getirmedim. Böyle daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar hamur tahtasında iyi açamadığımı düşünerek masada açmaya devam ettim. Aslında iyi bir baklava yapmanın en büyük püf noktası iyi bir un kullanmak arkadaşlar. Ama ben e, fırsatım olmadı e, iyi bir un almaya. Evdeki unu kullandım. Hekimoğlu unun pırlanta birinci kalite unu baklava için en ideal un arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ince açmaya çalıştım ama yırtıldı. dört tane de yufkayı açıp biraz dinlendikten sonra aynı birinci aşamadaki gibi yağ yufka şeklinde tepsiye dizmeye devam ediyorum. Aralarına serpiştirdiğimiz yağ baklavamızın hamur olmamasını, bir de kabarmasını sağlayacak arkadaşlar. Arkadaşlar aklıma gelmişken söyleyeyim. Tereyağındaki süzmemizdeki amaç tereyağın içinde bulunan ayransı kısmın baklavamızın üzerine gelip yanma, yanıp kararmasını önlemek için. Bütün yufkalar bitene kadar aynı işlemi yapmaya devam ediyorum. Yufkalar bittikten sonra kalan cevizi de ilave edip tekrar dört yufkayı da açmaya başlıyorum.
Hamuru açtıktan sonra üç dört dakika dinlendirmemizdeki amaç baklavamızın hamur olmaması. Arkadaşlar dinlendirme diyorum da hani çok bekletip de kurutmayacaksınız. Yani üç dört dakika yeterli geliyor hamurun dinlenmesi için. En son baklavamızın üzerine sereceğimiz astar e, yufkayı biraz büyük kesiyoruz. Tepsimizden büyük kesiyoruz. Onu baklavamızın altına kıvıracağız. Burası çok önemli. Baklavanın e, kenarlarını kırmadan yavaşça bir bıçak yardımıyla kaldırıp üzerindeki yufkayı altına e, kıvırıyorum. Sıra geldi kesme işlemine arkadaşlar. Ben e, dikdörtgen şeklinde kesmeye karar verdim. Daha kolay olduğunu düşündüğüm için. Siz daha e, değişik şekillerde kesebilirsiniz. O sizin zevkinize kalmış bir şey. Yarıya kadar kesip yağ döküyorum aralarına arkadaşlar. Baklava hamur olmasın diye. Her yerine yağı döktükten sonra kalan kesme işlemine de devam ediyorum. Baklavayı keserken keskin bir bıçak kullanmak da çok önemli arkadaşlar. Birden keseceksiniz, yani hamur yapmadan. Baklavamızın kesme işlemi de bitti. Kalan yağı da her yerine ilave ediyorum.
Baklavamız fırına girmeye hazır. Şimdi fırına verelim. Arkadaşlar önceden ısıtılmış fırının alt ayarında yirmi dakika pişiriyorum. yirmi dakikadan sonra alt üst ayarda üstü kızarana kadar pişiriyorum. Burası çok önemli. Baklavamız nar gibi kızardı. Fırından çıkarıyoruz. Şimdi şerbetle buluşturmaya geldi sıra. Arkadaşlar şerbetim de çok güzel olmuş. Tam kıvamında. Ne çok koyu ne çok e, ince. Tam ayarında. Ben sonuçtan çok memnunum. Yani bu kadar olacağını bile tahmin etmiyordum. Hiç fena değil ilk yapmaya göre. Ama ileriki videolarda daha iyisini yapacağıma eminim. Tarifimi deneyenlere afiyet şifa olsun arkadaşlar. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.